Rivayet edilir ki Herat şehrinde bir demirci gece işi geç kalınca, işi uzayınca akşam karanlığında dışarı çıkıyor. Orada şehirde birkaç hırsız, 3-5 tane hırsız bir araya geliyorlar. Bir yerden demek yakalanacaklar. Polis onları kovalıyor. Onlar kaçarken, bu bizim demirci de dükkandan çıkarken, bunlar bir aradayken polis bunları yakalıyor. O zamanın şurtası, polisi bunları yakalıyor. Tam o arada yakalanıyorlar. Bunlar hep beraber demirci ile beraber götürüyorlar. Demirci aman yaman ben bir şey yapmadım, bir şey etmedim dese de, ben bunlarla bir alakam yok dese de alıp götürüyorlar onu. Tabi hapiste o gece bu demirci Allah'a Celle Celle yalvarıyor, yakarıyor. Ya Rabbi ben masumum, benim günahım yok, benim bir şeyim yok. O gece o zamanın emirinin, o şehrin emirinin Allahu Teala Celle tahtını, yatağını sallıyor. Tir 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 titriyor. Tabi padişah kalkıyor. Acaba bu nedir, ne hikmettir? Bir müddet sonra tekrar yatıyor. 1, 2, 3. Ondan diyor ki bakın bakalım hele biz, tabi eski padişahlar da çoğu böyle, tabi hepsi olmasa da, evet belki Abbasi halifeleri için, Emevi halifeleri için bazı şeyler söylense de, tabi binde bir dahi birisinin yanlışı olsa, kötülüğü olsa onları anlatıp anlatıp böyle insanlar arasında İslam'ı vurmak için onların üzerinden kötülüklerini yayıyorlar. Ama genel itibariyle tabii ki haksızlık, zulüm yapanlar olmuşsa da, ama genel itibariyle mesela Emevilerin içinde Ömer İbn Abdülaziz çıkmış 5. halife mesabesindedir. Onun dışında Abbasiler içinde mesela Harun Reşit çok muazzam fütuhat ve ilme, İslam'a çok hizmeti olmuştur. İşte diyor ki bakın bakalım biz acaba birisine zulmettik, haksızlık mı ettik? Araştırıyorlar, en sonunda o demirciyi zindanda buluyorlar. Demirciye diyorlar ki tabi padişah diyor hakkını helal et. Biz sana zulmettik, haksızlık ettik. Tabi durumu da anlatıyor. Yok diyor, bir şey olmaz diyor. Sonra diyor ki şayet diyor bir ihtiyacın olursa diyor bana her zaman gelebilirsin diyor. O da diyor ki güzel bir söz söylüyor. Diyor ki benim gibi garip bir demirci için gecenin yarısında padişahın tahtını sallayan Rabbim varken, bana o kadar yakınken, benim duama icabet ederken ben senin gibi bir zayıf insana niye yöneleyim diyor. Niye yöneleyim diyor. Ve işte aziz eden, Zelil eden, alan veren hepsi Allah'tır Celle Celaluhu. Allahu Teala inşallah bizi kendisine yönlenenlerden eylesin inşallah. Hazreti Nuh'u o zalim kavmin elinden kurtaran Allah'tır Celle Celaluhu. Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkarıp da Mısır'a sultan eden Allah'tır Celle Celaluhu. Hazreti Süleyman'a hiç kimseye verilmeyen saltanatı, krallığı veren Allah'tır Celle Celaluhu. Hazreti Eyyub'e şifa veren Allah'tır Celle Celaluhu. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı o zalim Firavun elinden kurtaran, onları boğan Allah'tır Celle Celaluhu. İşte bizler de dualarımızla, yalvarmak ve yakarmalarımızla inşallah bizler de Allah'a Celle Celaluhu yönelmeli, Allah'a Celle Celaluhu ondan istemeliyiz muhterem kardeşlerim.